Having a life scholarship and being able to afford to go to college made me feel inspired to go.
When I got a life scholarship, it was such a relief.
I knew that I wanted to have an impact. Having a life scholarship through the SC Education Lottery was huge. It gave me the opportunity to make that impact right here at home.
The South Carolina Education Lottery. A better you, a better us, a better South Carolina. Visit sceducationlottery.com/betteryou.
If you work as a manufacturing facilities engineer, installing a new piece of equipment can be as complex as the machinery itself. From prep work to alignment and testing, it's your team's job to put it all together. That's why it's good to have Grainger on your side. With industrial grade products and next day delivery, Grainger helps ensure you have everything you need close at hand through every step of the installation. Call 1-800-GRAINGER, clickgrainger.com, or just stop by. Grainger, for the ones who get it done.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 19 Haziran 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. RES ve GES'ler günlük üretimde HES'leri yakaladı. Günlük elektrik üretiminde %14'lük payla rüzgar ve %13.9'luk payla güneş santralleri, %14.4 paya sahip hidroelektrik santrallerini hemen hemen yakaladı. En büyük paysa %23.3 ile ithal kömür santrallerine ait. Enerji sektörünün borçluluk oranı yükseliyor. Enerji Günlüğü'nün Merkez Bankası verilerinden yaptığı derlemeye göre Türkiye'de özel sektörün yurt dışından edinilmiş borçları bu yılın ilk 4 ayında %10.65 artarken elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme alt kollarından oluşan enerji sektöründe bu oran %17'yi geçti. Elektrik borsasına esnek tavan önerisi. Ak Enerji Genel Müdürü Hakan Yıldırım enerji borsasındaki fiyat tabanının esnetilmesini önerdi. Yıldırım, rekabetçi bir tavan fiyatları aşırı yükseltmez, tam tersine yatırımı teşvik ederek rekabeti artırır, böylece fiyat istikrarını sağlar, dedi. Hitachi, transformatör fabrikasını Kocaeli'ne taşıyor. İsviçre merkezli teknoloji şirketi transformatör operasyonlarını genişletmek için Türkiye'ye 2 milyar 800 milyon TL'lik yatırım yapacak. 2026 yılına kadar tamamlanması planlanan yatırımda Hitachi Energy üretim kapasitesini %70 oranında artıracak. Antalya'da yerli güneş hücresi üretimi başladı. CV Enerji'nin Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ne kurduğu ingot dilimleme aşamasından başlamak üzere güneş hücresi üretim tesisi kısmen tamamlandı. 1.2 gigawatt kapasiteli tesise üretim başladı. Bisiklet gibi kullanılabilen e-scooter Olto satışta. ABD'li girişim Infinite Machines tek şarjda yaklaşık 65 kilometre menzil sunan yeni elektrikli scooter modeli Olto'yu satışa sundu. 3495 dolarlık etiketiyle Olto standart yollarda saatte 32 kilometre, arazide ise 53 kilometre hızla çıkabiliyor.
İran'daki aksamayla petrol 90 doları aşabilir. Amerika Birleşik Devletleri Yatırım Bankası Goldman Sachs, Brent ham petrolünün varil başına yaklaşık 10 dolarlık jeopolitik prim yaratacağını, İran'dan tedarikte aksama olması durumunda ise petrolün 90 doları aşabileceğini öngörüyor. Öte yandan Londra merkezli çok uluslu banka Barclays, Orta Doğu'daki çatışmaların tırmanması halinde ham petrol fiyatlarının varil başına 100 doların üzerine çıkabileceği uyarısında bulundu. Türkiye kaynaklarını dünya ortalamasından daha hızlı tüketiyor. Global Footprint Network'ün çalışmasına göre doğanın 2025 yılı için Türkiye'ye sunduğu kaynakları 18 Haziran itibariyle tükendi. Türkiye yılın geri kalanını bir sonraki yıldan ödünç alarak geçirecek. Dünya ortalamasında ise bu tarih 24 Temmuz olarak belirlendi. Reis Enerji'nin Artvin HES projesi halka sorulacak. Reis Enerji'nin Artvin Orçi Deresi üzerinde kurmayı planladığı 19 megawatt gücündeki hidroelektrik santrali için hazırlanan ÇED raporu halkın görüşüne açıldı. Proje kapsamında halkı proje hakkında bilgilendirmek, görüş ve önerilerini almak amacıyla 9 Eylül'de halkın katılım toplantısı düzenlenecek. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Orta Doğu'daki kriz ve jeopolitik risklerle yüksek seyrini koruyor. Piyasalarda Brent'in varili 77 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 76 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 20 Haziran 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2952 lira 34 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 20-21 aralığı için 3399 lira 98 kuruş, minimum fiyatı saat 13-14 dilimi için 1865 lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Breaking news from the stadium tonight as an anonymous fan foot the bill for 55,000 hot dogs, bringing that sweet tubed meat to everyone in attendance.
Free dogs! Yeah!
55,000 hot dogs? What does that even cost? While the identity of this Frankfurter philanthropist remains anonymous, their all-beefy generosity will go down in history.
The new Mega Millions. More to win means more to give. How you spend it is up to you. Yeah!
For game odds and details, visit sceducationlottery.com.
Bubba Wallace here from 2311 Racing. Funny thing about being fast, you end up waiting a lot. First to show up, first in line, then just waiting. Me, I rev up Chumba Casino. With over 200 social casino games, no slow lanes here. Why sit around when you can spin? I'm already racing. Your turn. Play for free at ChumbaCasino.com. That's Chumba.
Sponsored by Chumba Casino. No purchase necessary. VGW Group. Void where prohibited by law. 21 plus. Terms and conditions apply.